Bunu çözemiyorum. Ellerim titriyor.
Yapma.
Ben bunu açamıyoruz.
Ya şimdi bak çok ikileme düştüm. Bilmezsen buraya bir kere... Ya abi bir şey anlatıyorum. Bir
Müşteri de olur, arada olur. Sıfır veriyorum.
Yüz filtrelerinden bir hayvan seç ve selfie paylaş.
Tamam seçtim.
Hayvan filtresi. Tamam. Sen ciddi ciddi yatağı da güzel toplamışsın ha.
Eyvallah abi.
Askerlik yaptın mı sen?
Yok.
Aa, vatan hainiyim diyorsun.
Oho.
Oradan bir daha. Hayır, hayır.
Hayır sen salak mısın?
Fotoğraf çekinebilir miyiz?
Tabii gel. North Face ceketimde büyük deste diyor. Çağrı Taner de burada. Tanıyorsun değil mi Çağrı
Takip ediyorum evet.
Şu ileride köprüler var kanka soldan girdiğimiz zaman. O köprülerden birazcık yürüyebiliriz.
Fatih Sultan Mehmet Köprüsü.
Hayır hayır, Y köprüleri var ya.
Tamam, üçüncü köprü.
Şu gördüm ben az önce.
Ha, 15 TL.
Ananın tövbe.
Artistlik yapıyor ya, parasını ver. Ver parasını diyorum ben de sana, kötü bir şey demiyorum.
Bugüne kadar yani yediğimiz lokmaları da saydı.
Yani ortalama bir 5000 lira.
Aa bedava yemek var.
Nerede?
Alalım alalım bak camide sos.
Kardeşim.
Yemeği nereden aldın?
Cenaze mi var?
Şurada.
Bedava mı? Bedava mı?
Tamam tamam kardeşim. Camı kapayım mı? Siz harbi büyük gerize. Çocuk ağlıyor cenazeden çıktı. Tövbe tövbe. Mekanı cennet olsun. Siz diyorsunuz sesi titriyor. Gözyaşı akıyor çocuktan. Bedava mı bedava mı? Of o sizinle iş yapanın. Çok şey yapmışsınız ama umurunuzda değil. Ben size öğreteyim. Drill nasıl olur? <laughs> Anladın mı? Umurunda değil hiçbir şey. Aşırı zevkli. Eğlencemi buldum.
Bir de onunla pasta yapacak. Burnuna soktu.
Ben yemeyeceğim ki.
Önlüğüm var.
Fransız balkonu da göster ama.
Şşş tövbe. Fransız Fransız Türk'üz oğlum biz. Ben Türk milliyetçi. Sen neyin Fransız neyin Almanı amına gülerek mi yapıyorsun?
Ağlayarak mı sıçıyorum ben abi? Abi kamera. Ama korusun diye.
Bence olmadı.
Kanka gülüyorsun pörtletmemişsin. Şunu yapman zor değil bak.
Tamam. Ağzıma neler geldi bir görsen.
Hayır. Umut yalancı, Umut bilmem.
Ben hayatımda böyle rezillik görmedim.
Ama oğlum dövüşte ben kaybederken
Azrail seyre dursun.
Allah sizin belanı. Ciddi ciddi hasta oldu. Yapıyorlar ya. Kaan Gökberk gözüne dondurma saplanan adam. Ambulans geldi.
İçinde hemşiresi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Allah çarptı bir şey geçti.
Beyler ben gidiyorum.
Aa! Ayağım!
Ne oldu?
Ayağıma bir şey geldi. Ayağıma geldi. Kur'an evliya çarptı. Abi ayağıma bir şey geldi.
Neydi o bir tane şarkısı vardı Zula.
Çanakkale içinde.
Oğlum o Zula şarkısı.
Senin ananı versene o balonu.
Yapma abi.
Kışkırtma mı lan bu? Evet arkadaşlar bakalım nasıl oldu çok merak ediyorum. Hemen izleyelim. Vlado.
Yanlış kameraya konuştun.
Ha onu. Kapat. O zaman gel.
Mertcan abi, Mertcan abi.
Hoş geldin be. Asist yaptı. Evet. İki golümüz yok.
4-1 amına.
Orada Samut gibi durma oğlum.
Samut. Zapıt.
Tamam.
Kamera şöyle bak.
Sivay 2 modeli gibi.
Öyle durarak çekiyor. Bunu okula götürseniz kalem dışında her şey olarak kullanabilirsiniz. Ne bileyim teneffüste sevmediğiniz birini <laughs> dövebilir. Her şeyi yapabilirsiniz ama şunu kalem olarak tutarsanız büyük ihtimal hocanız... Ananı siktim. Niye?
Ne oluyor ya?
Açlıktan mı oluyor? Ben mi delirdim?
Mantar bozdu.
O mantar mantar mı reis? Ayak mantarı da git.
Madem gidiyorsun üstündekiler ver benim amına.
Anamını
O da.
O da.
Lakers senin miydi?
Lakers'ı da benim.
Tamam çıkar. Bu kimin? Bu kimin?
Beni bırak.
Dur araştıracağım.
Lan bıraksana.
Kanka bu arada çoraplar da benim.
Çoraplar benim kardeşim abi.
Domates kabuğu kalır ama.
Ama o ananın evinde de vardır yani illaki bir domates kabuğu. O anlamda söylemiyorum, yanlış anlaşılma olmasın.
Bu adam temizlikte anlıyor.
Yanlış anlaşılma olmasın. Hayır ben o anlamda
Tamam arkadaşlar. Abi yapma.
Abi bak.
Ne oluyor abi dur lan. Dönüyor. Her şey yolunda giderken.
Ha basıyor, silmen lazım, silmen.
Patlayacak. Ocak bozuldu. Kemiklerim ısındı. O kaynıyor kaynıyor. Senin benimle derdin ne lan?
Ya bu arabada 240 ibre var, aşağı yukarı 200'ü rahat rahat görür şu anki hali.
Sen gördün mü 200'ü?
İşte göremiyorum.
Sadece susun ve izleyin. Kafede içiyor, patladı. <laughs> Yanmasa gülüyor, anladın.
Adam neler yapıyor izle.
Adam asıl burada neler yapıyor.
WWE kemeri var.
WWE kemeri var.
Vallahi.
Nerede?
Evde.
Gerçek.
Gerçek.
Orada asılı olanlar.
Eğer getirmezsem.
Hayır.
Getirirsen.
Rey Mysterio'nun aldığı kemer.
Evet getirirsen.
Nereden buldun onu?
Aynısı.
Getirirsen.
Sen nereden buldun?
Aldım.
Rey Mysterio'dan aldım. Pilot da kilo.
Kanka onu giyme.
Hakikisi ne
Ben onu başka birine
Yapma yapma.
Merak ettim. Öldü. Ben iki tane söyledim bugün. Siz üç tane de söyleyebilirsiniz. <laughs> Yemek kanalı. Ben iki tane atıyorum, siz üç atabilirsiniz. Size mi soracağız? Bak yemek kanalı. Çarpışacağım. Lan dur. Başım döndü lan. Büyük bir tane. Abi sen niye bindin ona? <laughs> İnsanlarla yüz yüze geliyor. Ayağımı tavana vurdum.
Orayı alamadım, bir daha vursana ayağını.
Ne gülüyor? Caner! Araç ya Laz şey var bende, yaz lastiği var da.
Çıkarsın herhalde, çıkıyorlar ya.
Çıkacağız bir şey.
Alara taşlara neler gizlemiş, yılanın zehrine anam ferman gizlemiş. Yılan adama bir şey etmez ama insanlar adama yapar.
Ama sen türküyle anlattın bunu abi.
Hamza bilmezse dedim ki bir daha hiçbir videoda gelme benim.
Tüh, ne yapacağım ben?
Tam mısır tadı, mısır cipsi.
Hindistan ev yemekleri. Kabileler bile böyle yapmıyor.
Bu çocuğun bunun çocuğu olacağına inanıyor musun?
Niye olmasın oğlum?
Tipe baksana.
Getirsene bir tane.
Uzaylı.
Oo. Hakemimiz de var bu arada. Kendisi deneyimli.
Mahmut Erhan Bıçak ben. Maçın hakemliğini yapacağım. Umarım dostluk çerçevesinde bir maç olur.
Tabii fair play en önce gelir abi. Baktım böyle adam seni geçecek gibi. Çat, bitti o. Arkadan sen bağıracaksın bunlara. Öldür onu. Hadi bir fıkra anlatayım bununla ilgili. Bir gün bir kız işte bununla saçını düzleştiriyor. Adam gidiyor diyor ki aşkım bunu niye yapıyorsun? O da diyor ki daha uzun gözüksün, daha güzel. Adam iki gün sonra hastaneye gidiyor, şey yanmış. Bil bakayım neden, bunu bir düşün bu gece.
Emniyeti de takıyoruz bak. Güvenlik.
Çok sallama, çok sallama.
Hızlandır hızlandır.
Dur dur dur. Gel abi. Gel ben sana.
Yamuk kız almadım. Lan bunu.
Oo.
Ben hemen şoförü öğreteceğim sana.
Aman abi. Yürürde sıkıntı yok. Gidiyoruz işte, daha ne iste. Sıradaki video. Bu ne ana? Bunu kim yolladıysa mailini bulacağım.
Adli işlemler baş.
Hi, my name is Mertcan Bahar. I Hacı Şakir. Siz alın ananız kullansın.
Neymişim oğlum ben? O dönem Ronaldo Clearman reklamlarında oynuyordu. Ben de Hacı Şakir'in reklamında oynamışım gibi yapmışım ama sondaki o cümleyi niye kurmuş?
Siz alın ananız kullansın.
Oğlum bu hakaret küfür.
Ne getirecek bize? Çok heyecanlı.
Bence dalga geçecek.
Dalga getirecek.
Oğlum baksana kurt girdi, köpeklerin maskarası oldu.
Kaç saat oldu?
Saat 5, 2, 2 saat. Yok.
Kaç saat oğlum, ne keki? Öyle oğlum, dokundular mı sana? Yapma dedin değil mi? Yapma dedin, dinlemedin.
Ya bir şey oldu. Adamın burnuna vurmuşsun.
Ne zaman? Ciddi misin sen? Dinlerken utanıyorsan.
Kaç harf dedi bu arada?
149.
Alfabede kaç harf var?
Demek 149 var.
29 harf. Niye fazla koymuşlar?
29 mu var cidden?
29 işte. Kaç harf var?
28. R yok. I don't understand. 62 beygir 1.3 motor. Çok bile yani o dönem. Kim lan bunlar tefeci?
Hadi hayırlı yolculuk. Almayın Allah çarpsın.
İndiğinde çok komikmiş gibi. <laughs> Nasıl yaptın lan onu? Bir daha yapsana.
Hadi hayırlı yolculuk.
<laughs> Peki Furkan, buna daha önce çalışmış mıydın doğaçlama? Başkandan top almaya çalışan. Defans güçlendirmesi.
Hocam Hollanda maçındayız hocam.
Türkiye olmuyor. Atada ters binmiş Nasrettin Hoca esprisi yapmaya çalıştı. Tutmadı gene. Gene <laughs> gülmüyorsunuz ama deniyor bu çocuk. Caner Umut. Neye biniyor?
Çok özür dilerim. Valla düşüyordum. Çok özür dilerim.
Arkadaşlar gülün. Gülün ki bu adam bırak.
Bitmiş bitmiş ya.
Öksürüyorum ya. Düzgün bir şey yiyek daha.
Baba sen müşteri, sen siktir olup gider misin?
Hasta bir insanla dalga mı geçecek? Arkadaşlar klozetin fotoğrafını paylaşıyorum.
Hayır yok.
Çok iyi değil mi?
Benim delik küçük ama.
Ya
Ya ama bundan belki kurtulunabilir.
Ancak 36 numara ayağı olan kurtulur. Çünkü benim ayağım orada sıkıştı.
36 gelse ben bunu hiç bırak. Ya abi ben demiyorum. Dublör bulmuş arkadaşlar, ben özür dilerim. Ben bununla sokağa da çıkar.
Beni s**erler Ümraniye'de.
Ama tam oldu. Sen bunu halı sahaya falan da gidersin.
Topuk biraz dışarıda kalıyor.
O olur abi, topuğu sen hapsedemezsin. Siz ne yapıyorsunuz peki? Günlük hayatınızda neler yapıyorsunuz?
Ders çalışıyoruz. Akşamları full kola çekirdek.
Kola çekirdek ders. Hayatınızı s**. Bu ekipten çıkmak kolay mı? Sen Amerika'da bir çeteye gir çık o zaman. Ne oluyor bak sonra?
Çete mi buram?
Tamam kardeşim, ben bir şey diyeyim.
Bu ne abi? Dalga mı geçiyorsun? Tamam kardeşim ya bu ne?
Anın orada komik misiniz siz şimdi?
31 yazıyordum oldu yarakça.
Tesisin sahibi gelecek, onu görecek, sil onu.
Nereden bilsin adam 31?
Bu adam şey adam. Meryem Ana ya bu. Çok zormuş ya, gerçekten zormuş. İlk baştakiler kolaydı ama bunlar Fanta. Allah'tan kolaymış.
Allah'tan kolaymış.
Oradan pasını bıraktı Isco şimdi. Isco karşısında Bentancur, Isco yerden ön direk ve top ağlarda gol!
Ah bu neymiş ya? Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Anladın mı? Hani Sergen Yalçın bile yatağa düşüyor.
Gene mi yemek yiyorsun lan? Gırtlağını s**.
Abi acıktım ya, alt tarafı yemek yiyeceğim.
Acıksan da video yapacaksın. Acıktın mı?
Evet abi.
Demek acıkan sendin. <laughs> Yıllardır onu arıyorum. Yemek yemeyeceksin. Video üreteceksin. Burası üretimhane. Zıbar. Derhal çekil. Siz çalışacaksınız, ben paraları sayacağım. Herkesin bir işi yok mu? Burayı benim gibiler için yapmışlar. Tam bir kitap kurdu yuvası. Koyacağım sandalyeme, kahvemi alacağım. Huzur dolar kitabımı okuyacağım. Neyi seviyorum biliyor musun? Yaprağı çevirirken surata bir rüzgar vuruyor. O işte beni
Arkadaşlar biri de çıkıp demiyor ki. Bu bendim çıkıp. Siktir git buradan.
Biri de çıkıp demiyor ki. Biri de çıkıp demiyor.
Anlamadım.
Çıkıp deme, çıkıp deme.
Ne anlatıyorsun abi?
Anlamadın yani.
Anlamadınız espri ya.
Umut.
Efendim abi.
Sen anladın mı?
Abi ben kriz geçirdim.
Sadece şunu merak ettim. Sen 4 aydır rehine misin? Bitti. Hayır canım. Bizim çocuklar 4 aydır rehineymiş bu adam diyorlar.
Yo, ofisteyim şu an.
Tamam. Al adam ofisteyim diyor bana, diyor ki 4 aydır rehine.
Kendinden haberi yok. 4 aydır neredeyim?
Kendinden haberi. Diyeceksiniz ki muziplik yapmış, kilot almış ama kilot olması gereken bir şey.
Yılbaşının özelliği zaten geceleridir.
Hayır. Oo, burada mı demedim lan şimdi?
Bize böyle yapıyor adam. Annem izliyor şu an.
Çok ayıp.
Burada bizi izleyen 40 bin taraftar var. Tribüne hareket
40 bin kişiye bunu yapıyorsun. Hayır. Nasıl o attık orada? Yoksa Paul Walker'ın kayıp dölü mü?
Durdurayım mı?
Halledeceğiz.
Neyi halledeceğiz ya?
<laughs> Oğlum kafan. Çorapları çıkarıyoruz mu?
Galoşlar 36 numara.
Adam video boyunca tek bir kelime etti, o da güldürmedi.
Escobar.
Buyurun ben.
Bir şey mi dedi?
Vlado. Opla. <laughs> Oyunculuğu yakadın mı? Vlado. Seçimsiz. Escobar şu an mezarda bak böyle. Taklaları. Biz diyoruz Premier olmazsa Bal Ligi'ne çıkarız. Reçel Ligi'ne bile çıkamaz. Abi böyle takım olmaz zaten. Lewandowski olur dersin ki 35 ama Lewandowski ya Caner Karaman 32 yaşında bizim takım.
Kaleye geldiniz mi ki? Defans yok.
Kaleye bizim gelmemize gerek yok ki. Kale bize geldi. Baktım kale forvette. Umutcan kalede. Allah belanızı ver.
Ben transferimi istiyorum. Başka ülkeye.
Ha, bu ülkede çok şey başaran başka.
Benden 5 TL işler.
5 lira dilimine.
Evet.
Satmıyorum kardeşim. Bu yapışkan bir şey, boya bu. Minikler kar yağışına çok sevindi. Okullar daha değil.
Daha değil.
Ananın. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video için kanala abone olun. Video beğendiyseniz beğenmişsiniz hiç atmayı unutmayın ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay amigos.